Esas konuya gelelim. Bugün Anneler Günü. Bugün konuklarımızla beraber Anneler Günü'nü zaten kutlayacağız. Yarın daha var, biraz daha var. Alıştırıyoruz. Daha olmamış anneler var bugünden. Onun için söylüyorum. Ama en önemlisi bildiğiniz gibi çok güzel çocuklar çalıyorsunuz ama ben kesmek zorunda kalacağım. Bugün belki Anneler Günü ama bu son bir iki hafta özellikle bütün babaların günü. Çünkü biliyorsunuz Viagra diye bir hap çıktı. Bütün babalar şenlendi. Ee, cinsel gücü arttırıyor bildiğiniz gibi bu hap. Viagra Amerika'da. Nerede çıktı bu hap? Japonya'da. Japonya'da. Sen kullanıyorsun herhalde. Aradan bir tek zıplayan sen oldun. Ya bence aslında önemli, önemli bir hap, önemli bir hap, önemli bir hap. Ee, herkesin geleceği nokta var tabii ileride. Ee, fakat ben Viagra hapının aslında kullanılmasını Türk erkeklere tavsiye etmiyorum. Çünkü e, şöyle düşünüyorum. Düşünsenize yarın öbürsü gün bir kutu Viagra'yı bir de biz böyle tek tek yemeyiz onu. Şu avuçla Viagra aldığını düşünürsen şayet, yarın öbürsü gün on senedir ilişkiye girmemiş altmış yaşındaki bütün amcalar kaçın geliyorum diye ortalarda dolaşacak. Yani Allah muhafaza. Kaçın kendinizi kurtarın ben onu tutuyorum diye bir sürü amca ortalıklarda gezecek. Şimdi önemli tabii, bu konuları biraz sonra konuşacağız ama önemlisi bugün tabii Anneler Günü. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz, ellerinden öpüyoruz. Az sonra bu konu hakkında uzun uzun konuşacağız. Var mı aramızda anne bugün? Var, ne güzel, hoş geldiniz. Anne var mı diyorum, herif el kaldırıyor yani. Biraz önce toplayamadığım cümle çok güzel vakitler geçireceğizdi. Şimdi e, önemli konuklarımızdan bugünün ilk konuğunu ben alkışlarınızla sahneye alacağım. O bir Ozan diyelim. Başlayalım. O bir dost gibi dost. O bir Yavuz. O bir Bingöl, Yavuz Bingöl. Koçum. Ne haber? Lay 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 lay. Sağ ol, hoş geldin Yavuz. Evet, Yavuz çok sessiz sakindir. Aslında hiç gelmez değil mi böyle şeylere ama sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz Yavuzcuğum. Hemen ikinci konuğumuzu alıyoruz. Onu zaten buraya yazmışlar. Bir e, ozanımız, bir şairimiz onun için yazmış. O da bizim çok sevdiğimiz genç türkücülerden, genç sanatçılardan benim çok sevdiğim bir dostum. O bir İrlandalı bir Laz'ın inatçı bakışı.
O bir göklerinde dünyanın en güzel bayrağının dalgalandığı ülkeye aşık insan. O bir yaban vişnelerinin bordo salkımı ve sürgün gemilerinin Trabzon limanından çıkarken takaların bordolarına çarpan Karadeniz mavisi. O bir, o bir, iki, üç, dört, Volkan Konak bizler. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.